Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bu videomda yeniden mutfak havlusu kiti göstereceğim. Tekrar BİM'e gelmişti. Bu hafta aldım. Paketi açacağım ve bu sefer yoğun istek üzerine işlemesini göstereceğim arkadaşlar. Paketi ben de ilk defa açıyorum. Ee, üzerinde gördüğünüz gibi içinden çıkacak olan modelin kapak resmi var. Altına baktığımızda şablonu ayrıntılı bir şekilde vermiş arkadaşlar. Hatta burada renk tonlarını numaralandırmış, pardon harflerle kodlamış. Ee, içinden bir tane iğne çıkıyor. Şöyle havluyu açıyorum. Havluyu göstereyim arkadaşlar. Böyle dokusu işlemeye müsait bir havlu. İpleri de göstereyim. İpler bu şekilde birbirini bağlı olarak geliyor. Arkadaşlar yalnız buradan çıkan ipler biraz kalın. Şöyle göstereyim. Tek tek baktığınızda da, yani kalın derken bu havluya göre kalın, bana göre. İşlemek biraz zor oluyor açıkçası. Biraz incesi olsaydı, bir numara incesi daha iyi olurdu, daha rahat olurdu. Şimdi bu ipleri nasıl e, ayarlayacaksınız? Ben onu göstermek istiyorum öncelikle. Burada üç tane yeşil ton kullanmış arkadaşlar. Öncelikle yeşillerimizi ayıralım. Yani yeşilleri bu şekilde ayırıyoruz. E, koyu yeşil mesela elimdeki, şöyle söyleyeyim. E, nasıl e, ayarlayacaksınız şablona göre ondan bahset-, bahsetmek istiyorum. Mesela koyu yeşil burada G harfiyle e, belirlenmiş. Şablona baktığımızda G harfi nerede? Burada. Yani şu alanları G harfinin işaretli olan yerleri e, buradaki iple aynı tonla işlememiz gerekiyor arkadaşlar.
E, ipin en açık yeşiline bakıyoruz. İpin en açık yeşili E harfiyle kodlanmış. Şablona baktığımızda E harfi burada arkadaşlar. Yani bu iple E, sadece E harfinin olduğu kısımları işleyeceğiz arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. İpleri işlemeden önce tek tek böyle renklerini ayırıyoruz, tonlarına, hepsini bir kenara. Pembeler için de aynı şey geçerli arkadaşlar. A harfiyle gösterilmiş olan pembe en açık pembe. İplerimizin arasına, arasından en açık pembeyi buluyoruz. Şu mesela bazı renkler birbirine çok yakın. Çok dikkatli bakmanız gerekiyor. Burada A harfi ile işlenen e, pembeler buralarda arkadaşlar. Goncaların e, ortalarında. Bunda da bu lalede de şurada var mesela. Buradaki e, A harfiyle gösterilen yerleri bu renkle işleyeceğiz. Arkadaşlar ben iplerimi bu şekilde ayırdım. Size de kolaylık olsun. Siz de böyle ayırın, ayırmadan başlamayın. Kullanacağınız zaman tek tek düğümünü açın. Dağılmasın diye ben başına ufak bir düğüm attım. Tek tek açıp oradan başlayabilirsiniz. Nasıl başlayacağımızı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Havlumuzun önce şablonun karelerinden bahsetmek istiyorum. Buradaki her kare on, ona on boyutunda. Eni de boyu da on kare arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya baktığımız zaman toplamda elli tane kare görüyoruz. Bu modelin soldan sağa yani enine olan kısımları da yüz yirmi kareden oluşuyor. Saydım ben az önce. Videoyu durdurup arkadaşlar. Şimdi e, havlumuzun ortasını buluyoruz. Öncelikle bu şekilde havlumuzun ortasını kolaylıkla bulabilirsiniz. İsterseniz e, ısıyla silinebilir kalemle işaretleyin. İsterseniz bir herhangi bir iğne yardımıyla da böyle işaret koyabilirsiniz. Şimdi havlumuzun ortası burası arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şablonu nasıl uygulamaya başlıyoruz? Havlumuza nasıl geçirebiliriz? Ondan bahsedeceğim. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir ok işareti var. Biz e, havlumuzu ortalamıştık zaten. İşaretimizi koyduk. Buradaki ok işareti de bu şablonun ortası oluyor tam olarak arkadaşlar. Biz bu ok işaretini baz alarak e, şuradan başlıyoruz.
Şimdi en alttan sağ taraftan başlıyorum. Ok işareti tam ortada. Bu ortanın sağ tarafından başlıyorum. Burada aşağıda üç kare boşluk bırakmış. Ben iki kare boşluk bırakacağım. Çünkü havlumun yukarıdan aşağıya kadar olan kısmında e, yani şablonda elli tane kare var. Havlumda kırk altı tane kare var. Sığmayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani neredeyse sıfıra sıfır olacak benim yapacağım havlu şablona göre. İlk ipimi çektim. İki tane çarpı atıyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Bu arada e, hangi ipten başladığımı da söyleyeyim. Bu F harfinin olduğu orta yeşil tonla başlıyorum. Bir tane kareyi boş bırakıyorum. Bir tane kareyi boş bırakarak ipimi çıkartıyorum. Sonra e, burada bir, iki, üç, dört, beş tane kare yapılmış arkadaşlar. Ben de beş tane çarpı yapıyorum. Sonra geri dönüp bütün çarpılarımı kapatacağım. beş tane çarpımı yaptım. Bu arada bu ip ve iğne havluya göre gerçekten çok kalın arkadaşlar. Bu iğne normalde seccadede kullanılıyor. Etamin seccade işlerken kullanılan bir iğne. Buradaki arayı boş bıraktığımı söyledim. Buraya da E harfinin olduğu yeşil renk ile dolduracağız arkadaşlar. Bu yüzden burayı boş bıraktım. Şimdi yan sıraya geçiyorum. Yan sırayı da yukarı, aşağıdan yukarıya kadar e, altı tane çarpı yapacağım arkadaşlar. Hiç ara vermeden, boşluk bırakmadan direkt dolduruyorum altı tane. Şimdi geri dönüyorum.
Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi üç tane kare var. Yan tarafa geçiyorum. bir, iki, üç. Geri dönüyorum. Arkadaşlar şimdi bu sırayı göstereceğim. iki tane e, kare alta iniyoruz. Burada iki kare alttan iğnemi çıkartıyorum. beş kare olacak şekilde yukarıya doğru dolduruyorum. İp o kadar kalın ki işlerken düğüm oluyor. Şimdi iğnemi iki sıra üstten çıkartıyorum. Bu sıraya geçeceğim arkadaşlar. Ee, ben size başlangıcını göstermek istedim. Bu havluya başlangıç bu şekilde arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.